İlgili birçok şeyden bahsetmiştik ve en son izohipsleri anlatarak dersimizi sonlandırmıştık. Bugün yeni bir konuya geçiyoruz. Atmosfer, hava durumu ve iklim. Ama tabii bundan önce atmosferi tanımamız gerekiyor. Atmosfer nedir? Atmosferin katmanları nelerdir? İçerisindeki bu katmanlar bizim için neleri ifade ediyor? Bunları biliyor olmamız gerekiyor. Şimdi atmosferi şöyle adlandırabiliriz arkadaşlar. Biz mesela normal yolda yürüyoruz ve yürürken belli bir hava akımı içerisindeyiz aslında. Nefes alıyoruz, <clears throat> nefes alıp vermemizi sağlıyor. Güneş ışınlarının gökyüzünden bize ulaşmasını sağlıyor. Hayvanların içerisinde uçmasını sağlıyor. Göktaşları evrende gezerken veya galaksimizde bizim dünyamıza gelip çarpmamasına sebebiyet veriyor. Onun haricinde güneşten çıkan çok zararlı ışınlar var. Ultraviyole dediğimiz o ışınların dünyaya gelmesini engelleyen tabakaları var. Aslında her tabakasının ayrı ayrı özelliği var. Sokakta biz yürürken yürümeye başladığımız yerden ortalama 800 kilometre, işte 1000 kilometre yukarıya kadar olan alana biz atmosfer olarak adlandırıyoruz ki atmosfer bunun genel adı aslında. Bir de atmosferin katmanları var. Kendi içerisinde ayrı ayrı özellikleri olan, her birinin farklı bir görevi olan bölgesi de var diyebiliriz. Atmosfer aslında dünya çepeçevre sarar. Yani dünya evet güneş sistemi etrafında dönüyor ama eğer atmosferimiz olmasaydı ay gibi olacaktık ve savunmasız olacaktık. Atmosferimizin olması aslında bizi ne yapıyor? Birçok şeyden koruyor. Kalkan gibi bizi sarıyor. O yüzden de şu şekilde söyleyebiliriz. Dünyayı çepeçevre saran gaz kütlesine atmosfer denir. Bakın çepeçevre sarıyor diyoruz. Yani tamamen sarıyor ve birçok şeyden ne yapmış oluyor? Korumuş oluyor. Eski Yunanca'da atmos nefes anlamına, küre ise işte İngilizcesi anlamına gelmektedir. Nefes ya da küre, hava küre anlamına gelmektedir. Yani genel olarak ne diyoruz? İşte nefes aldığımız, hayatımızı devam ettirdiğimiz olaylara bu şekilde adlandırıyoruz. Atmosferin arkadaşlar %78'i çok büyük bir oranı azottan oluşuyor. Azot atmosferde var ama tabii biz bunu solunum olarak kullanmıyoruz. Yıldırımlarla, işte volkanik aktivitelerle vesaire toprağa aktarılıyor. Bir şekilde dolaylı yollardan hayvanlar, hayvanlardan biz bu şekilde vücudumuza alabiliyoruz. Hatta bilim insanları son zamanlarda azotu acaba nefes almak için kullanabilir miyiz diye araştırmalar yapıyorlar. Çünkü oksijen miktarının burada az olduğunu görüyorsunuz. Bakın %21'lik bir oranda oksijen var ve biz oksijenle hayatımızı devam ettiriyoruz. Hani bu da çok fazla işte ekstra işte fabrikalar yapılması, işte evlerden, arabalardan, egzozlardan dumanların çıkmasıyla havadaki karbondioksit ve diğer zararlı gazların artmasıyla oksijen miktarının azalmasına sebebiyet veriyor. Ama 78 oranında olsaydı oksijen böyle bir problem yaşamazdık. O yüzden hani o kullanılabilir mi diye farklı alternatifler denenmeye çalışılıyor. Tabii biraz zor. Çünkü bizim yaşam olarak oksijene adapte olmuş bir şekilde doğup büyümüşüz artık, olabilir mi bilemeyiz. %1'lik de arkadaşlar asal gazlar dediğimiz hidrojen, helyum gibi bir sürü, kripton gibi bir sürü asal gazlar var. Bunlar da yine yaşamın devamlılığı ve atmosferin varlığı için önemli olan gazlar.
Atmosferin faydaları nelerdir? Atmosfer yaşam için gerekli olan gazlar içerir. Bu gazlar sadece bizim nefes almamızı sağlamaz. İşte karbon döngüsü, azot döngüsü, toprağa aktarılan işte azot, yani birçok anlamda dünyanın var olması için gerekli olan gazlar bunlar. Güneşten gelen enerjiyi hızla uzaya yansıtmasını engeller arkadaşlar. Tutulmasını engeller. Yani eğer atmosferimiz olmasaydı çok dik bir şekilde gelecekti ve çok dik bir şekilde tekrardan geriye uzaya kaçacaktı. Atmosferin varlığı bunu ne yapmış oluyor? Tutmuş oluyor. Güneş ışınlarının dağılmasını sağlayarak güneşi doğrudan görmeyen yerlerin aydınlık olmasını sağlar. Hep biz diyoruz ya ayın ışığı. Aslında ayın ışığı yok. Ay güneşten gelen ışığı bize yansıtıyor aslında. Güneşin ona yansıttığı, onun bize yansıttığı. Dünya gece olduğunda bile hani zifir karanlık diyoruz ya, tamam bazen oluyor ayın çok gözükmediği, yansıtılmadığı, bulut oranının çok fazla olduğu gecelerde, ama yine de bir şekilde bir tarafının tam karanlık, bir tarafında tam aydınlık olmasını ne yapıyor? Engelliyor. Yoksa belli bir süre sonra gözümüz ışığa alışıyor bizim, çünkü gece karanlığını ve görebiliyoruz. Öyle diğer türlü olsaydı hiç göremezdik. İçindeki hava akımları sayesinde gündüz kesimleri aşırı sıcak, gece olan kesimlerin aşırı soğuk olmasını engeller. Eğer olmasaydı arkadaşlar atmosfer, hep söylüyoruz, nemli şehirlerde çok aşırı sıcak veya çok aşırı soğuk olmaz. Bu yüzden de atmosferin varlığı aşırı sıcak ve aşırı soğuk bir dünyayı ne yapıyor? Olmasını engelliyor. Mesela bazı gezegenler gündüz 200 santigrat dereceye varırken gece eksi 300 santigrat dereceye kadar ısı düşebiliyor. Yani bu kadar 400-500 santigrat derecelik sıcaklık farkını tabii bir canlının yaşaması söz konusu değil. Atmosfer olmasaydı bu tarz durumlarla biz de ne yapabilirdik? Tabii ki karşılaşabilirdik gençler. O yüzden atmosfer bizim için önemli. Güneşten gelen zararlı ışınları tutar. Bu çok fazla önemli. Çünkü güneşten her zaman çok yararlı ışınlar gelmez. Hatta çok az yararlı ışın gelir. Biz bunu kullanabiliyoruz. Çok zararlı, yakıcı, kanser edici ışınlar bir şekilde uzaya geri gönderiliyor. Sesi iletir. Atmosferde çıkan hiçbir ses kaybolmaz arkadaşlar. Uzay boşluğunda gider. Ses iletmemize sebebiyet verir. Havasız bir ortamda ses iletilmez. Radyo dalgalarını yansıtarak haberleşmeyi sağlar. Evet, bugün biz ne yapıyoruz? İşte radyolar, telefonlar, işte uydular aracılığıyla ne yapıyoruz? Televizyonlar, telefonlar, görüşmeler vesaire yapıyoruz. Bunu sağlıyor, sesi iletiyor. İklim olaylarının meydana gelmesini sağlar. Bu zaten çok önemli. İklim olmadan insanın yaşaması mümkün değil. Su olmadan, su döngüsü olmadan insanın yaşaması mümkün değil. Uzaydan gelen göktaşlarının parçalanmasını engeller ve dünyamızın delik delik olmasını ve yaşamımızın bitmemesine sebebiyet verir aslında. Tabii bunların hepsinin farklı farklı görevleri var. İlk katmanımız arkadaşlar. Buradan başlıyoruz yerden 0 metreden 1000 kilometre gidene kadar katman katman kilometre kilometre ayrılmış bölümler var. Bunun ilk bölümü, yani karşımıza ilk çıkacak olan bölüm troposfer katmanı. Bizi çok ilgilendiriyor. Çünkü bütün hava olayları burada gerçekleşiyor gençler. Yani atmosferdeki su buharının neredeyse tamamına yakın bir kısmı burada bulunuyor. Madde madde gidelim.
Atmosferin en alt katmanıdır. Bize en yakın olan katmandır. Kalınlığı ekvatordan kutuplara gidildikçe azalır. Bu da yer çekimiyle alakalı bir durum. Kutuplarda yer çekimi daha fazla olduğu için daha fazla olabiliyor arkadaşlar. Bunun nedeni ekvatorda ısınan havanın yükselmesi, kutuplarda soğuyan havanın alçalması. Bakın kutuplar 9 kilometre civarındayken ekvatorda 16 kilometre civarında. Neden? Çünkü ekvatorda ısınan hava yükselir. Çünkü sıcak biliyorsunuz. Isınan hava yükselirse genleşmeye başlar ve atmosferin kalınlığı artar. Ama kutuplarda tam tersi. Kutuplar çünkü çok fazla soğuk olduğu için bu sefer soğuyan hava ağırlaşıp aşağıya doğru çökmeye başlayacak. O zaman da oradaki alan daha dar olacak. Bu birinci sebebi ısı. İkinci sebebi dünya kendi ekseni etrafında dönüyor biliyorsunuz ki ortalama 1670 km hızla ve bu ekvatorda zaten bu hız. Ekvator çok hızlı döndüğü için savrulma kuvveti çok fazla. O yüzden yine moleküller yukarı doğru hareket etmeye başlıyor ama kutuplarda savrulma yok. Çünkü dönüş hızı çok az, hatta neredeyse hiç yok. Kutuplarda yer çekimi fazla. Üçüncü maddeye geliyorum. Aşağıya doğru çekiyor. Yine katmanın ince olmasına sebebiyet veriyor. Ama ekvatorda yer çekimi fazla değil. O yüzden yine savrulup yukarı doğru çıkmasına sebebiyet veriyor. Bu yüzden de arkadaşlar troposferin kalınlığı kutuplarda daha az 8-9 km, ekvatorda 15-16 km kadar genişliğe ulaşabiliyor. Yerden yükseldikçe her 200 metrede 1 santigrat derece sıcaklık düşer. Bunu unutmuyorsunuz. O yüzden bir yaylaya çıktığınızda, bir dağın tepesine çıktığınızda sıcaklığın daha fazla olduğunu, daha az olduğunu görebilirsiniz. Buradan deniz seviyesinde sıcaklık 20 derece ise buradan 800 metre yukarı çıktığınızda 4 santigrat derece havanın soğuması gerekir. İşte ne bileyim 20 derece değil de 16 derece olması gerekir sıcaklığın. Çünkü yukarı çıktıkça her zaman sıcaklık azalır arkadaşlar. Bunları da unutmuyoruz. Atmosferdeki gazların %75 troposfer katmanında bulunur. Yaşamımız için gerekli olan su buharının tamamı arkadaşlar burada bulunuyor diyebiliriz. Hem yatay yönlü yani rüzgar, hem dikey yönlü yağmur, kar gibi olaylar bu katmanda gerçekleşiyor. Troposferden çıktığımızda diğer olaylar yani yağmur, kar gibi olaylar asla gözükmüyor diğer katmanlarda. Evet, belki yatay yönlü hava hareketleri, rüzgar olabilir ama geri kalan yağmur, kar vesaire gözükmüyor bu katmandan sonra. Geliyorum stratosfer katmanına. Stratosfer katmanı troposferden sonra ikinci katman gençler. Stratosfer bizim için çok önemli çünkü içerisinde ozon gazı dediğimiz bir gaz var. Ozon tabakası dediğimiz bir tabaka var. Ortalama 20 kilometre ile 50 kilometre yukarıya kadar olan alana stratosfer katmanı diyoruz biz. Ve bu katmanın içerisinde de yoğun bir oranda ozon gazı bulunuyor.
<coughs> Bu ozon gazı ne işe yarıyor? Uzaydan gelen zararlı ışınları ozon gazları dip dibe olduğu için tutuyor ve geriye gönderiyor. Bir süzgeç gibi yararlı olanların dünyaya geçmesine sebebiyet veriyor. Eğer ozon gazını biz seyreltirsek, yani oraya ekstra bir gaz gönderirsek, metan gazı, karbondioksit gibi ozon gazını azaltarak dünyanın savunma mekanizmasını aslında azaltmış oluruz. Bu da tabii ki bizim için kötü bir şey. O yüzden hep diyoruz küresel ısınma olabilir, ozon tabakası denilebilir. Ozon tabakasında kocaman bir delik yok arkadaşlar. Oradaki bahsedilen şey ozon gazının azalması ve seyrelmesi. O yüzden bu katman bizim için çok fazla önemli. Su buharı olmadığı için bu katmanda tabii ki ne olmayacak arkadaşlar? İklim elemanları gözükmeyecek, iklim olayları olmayacak. Çünkü su buharı sadece troposfer katmanında var. Yatay hava hareketleri görüldüğü için dikey yönde sıcaklık değişimi yok denecek kadar azdır. Çünkü sadece rüzgar olayı burada söz konusu diyebiliriz. Jet rüzgarları adı verilen hava akımları var burada. Tabii saatte 500 kilometreye uzanan. Çünkü yerden uzaklaştıkça bazı hava olayları şiddetini her zaman arttırır. Ozon tabakası 19 kilometre ile 45 kilometre arasında yer alıyor. Neredeyse tamamını kaplıyor diyebiliriz. O ozon oksijen 3 şeklinde gazı var burada. Ne yapıyor? Güneşten gelen UV dediğimiz ultraviyole yani mor ötesi ışınları tekrardan uzaya geri göndererek bizi aslında birçok şeyden kendisi korumuş oluyor. Bizim için varlığı önemli. Ondan biraz daha yukarı çıkıyorum. 50 kilometre ile ortalama 85-90 kilometre arasında mezosfer adını verdiğim bir katman. Baş harfinden gidebiliriz arkadaşlar. Mezosfer ne yapıyor? Dünyaya meteorların çarpmasını engelliyor. Çünkü uzayda başıboş gezen bir sürü asteroid var, bir sürü göktaşı var. Bunları ne yapıyor? Parçalayarak, parçalayarak, ufalayarak, ufalayarak belki atmosfer içerisinde toz bulutu haline gelmesine sebebiyet veriyor ama genel manasıyla ne yapıyor? Bunları tamamen parçalayıp yok edip dünyaya gelmesini engellemiş oluyor aslında. Bu kadar önemli bir görevi var. Bu yüzden de mezosfer katmanı bizim için çok önemli. Eğer olmasaydı bugün dünya delik deşik olurdu ve bir tane canlı bile çok fazla yaşayamazdı. Biraz daha yukarı çıkmaya başlıyorum. Artık kilometre olarak daha uzay boşluğuna yaklaşmaya başladım. Burada arkadaşlar ikinci gelen katmanımız termosfer katmanı. Sıcaklıkla alakalı bir katman. Termosfer termometre sıcaklığı ölçüyor. Oradan çağrışım yapabilirsiniz. Sıcaklık burada aşırı derecede yüksek. 1000 ve 1500-1600 santigrat derece arasında bu katmanlarda gazlar iyon halinde bulunmaya başlıyor. Radyo dalgalarının elektron alışverişlerinin çok fazla olduğu bir katman. Bu katmandan geçerek aslında ses vesaire birçok şey iletişim kurmamıza sebebiyet veriyor. Termosferden sonra en dış katmana geliyorum.
Egzosfer katmanı. Egzosfer katmanı atmosferin en dış katmanıdır. Artık buradan sonra yavaş yavaş uzay boşluğuna geçiş söz konusu. Tabii ki yerçekimin en az olduğu katman. Yerçekim en az olduğu için de haberleşme uydularını biz buraya sabitliyoruz. Gidip de haberleşme uydularını daha aşağıya bir yere sabitlesek ki sabitleyemeyiz. İşte jet akımları, rüzgarlar, birçok olay var. Yere düşme ihtimali fazla. Ne yapacağız? Atmosferden uzaklaştıkça, yukarı çıktıkça yerçekim azalacağı için ama yine de atmosfer içerisinde, yani dünya yörüngesinde kalmasını istediğim için en dış katmanına ben uyduları yerleştirmiş bulunuyorum. Uydular bizim için tabii çok önemli. Birçok teknolojik altyapı, uçaklar, haberleşme, internet, her şeyde biz bunlardan yararlanarak işte navigasyon, konum bu şekilde hareket ediyoruz. O yüzden tabii uydular bizim için önemli. Bunlar atmosferin katmanları, atmosferin alt başlıkları gençler. Egzosferin çok keskin bir sınırı yok. Yani işte 1000 kilometreden sonrası uzay, böyle bir şey söyleyemiyoruz. Gazlar yavaş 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 ayrılarak yavaş yavaş uzay boşluğuna geçiş durumu söz konusu. Atmosferin katmanları genel itibariyle bunlar oluşturuyor. Şimdi burada bir tane bize örnek vermiş. Az önce bahsetmiştik, bazı yerler sıcak, bazı yerler soğuk. Hangisi yanlıştır diyor. Bakıyoruz burada bize troposferden başlayarak termosfere kadar artı derecelerde ve eksi derecelerde sıcaklığı gösteren bir grafik var. Termosferin alt kısımlarında sıcaklık oldukça düşüktür diyor. Bakıyorum termosferin alt kısımları buralar. Bakıyorum sıcaklık eksi 90 derece. Evet düşük. Bana yanlışı soruyor. Bu doğru. En büyük sıcaklık değişimi mezosferde görülür diyor. Hem çok sıcak hem çok soğuk olması lazım katmanda. Bakıyorum 0 derecelere kadar yakın. Aynı zamanda eksi 90'a kadar yakın. Bakıyorum daha sağlı sollu o kadar uzun bir çizgi var mı? Yok. Evet doğru. Çok büyük bir sıcaklık değişimi söz konusu 90 derece civarında. Sıcaklık atmosfer düzenli bir değişim göstermez. Düzenli olsaydı arkadaşlar sadece böyle giderdi ya da bu tarafa giderdi. Ama ne yapmış? Sağa doğru da gitmiş bazen, sola doğru da gitmiş. Yalpalanmış. İşte bu yüzden düzenli bir değişim yok. Doğru söylüyor yine. Yerden yaklaşık 16 kilometre yükseklikte sıcaklık yaklaşık eksi 50 derece civarındadır. Bakıyorum 16 kilometre yukarıya çıktım. Bakıyorum evet stratosferde eksi 50 derece civarında sıcaklık. Bu da doğru bir madde. Atmosferdeki sıcaklık değişimi üzerinde güneş ışınlarının geliş açısı etkili olmuştur. Alakası yok arkadaşlar. Güneş ışınları her yere eşit oranda geliyor zaten. Sıcaklık değişiminde oradaki gazların yoğunluğu, oradaki hava akımları başka şeyler etkili oluyor. O yüzden Edirne şıkkına ben doğru diyemiyorum. Yanlış cevabım Edirne olmuş oluyor.
Evet, devam edelim. Atmosfer ısı depolama özelliği. Atmosfer ısı depolama özelliğinde biliyorsunuzdur. Çünkü mesela saat 12'de güneş ışınlarını tam tepede dik açıyla alırız ama saat 12 en sıcak değildir. Isının biraz birikmesi gerekir. Saat 2 civarı çok sıcak olur. Ya da mesela akşam ezanı okuduğunda hava karardığında birden buz gibi olmaz ortalık. Isı kaybetmeye başlar, başlar, başlar. Sabah ezanına kadar, yani güneş doğmaya yakın ısıyı o kadar çok kaybeder ki artık işte sabah gün doğumu saatleri bir gün içerisindeki en soğuk saatlerdir. Gündüz, yaz, kış, ilkbahar, sonbahar hiç fark etmez. Genelde sabah saatleri soğuktur. Öğlen 2 civarı sıcaktır. Burada ısı birikimi ve ısı kaybı söz konusu. Burada grafikte bize onu göstermeye çalışmış atmosfer ısı depolama özelliğinde. Şimdi genel olarak atmosferin katmanlarını bitirdik arkadaşlar. Neyden bahsettik? Atmosfer nedir? Ne işe yarar? Atmosferdeki katmanların her birinin farklı bir görevi var. Kimi meteorların parçalanmasını önlerken, kimi mor ötesi ışınların dünyaya gelmesini önlüyor. Kimi su buharını bulundurarak iklim olaylarının gerçekleşmesine sebebiyet veriyor. Dünyayı çepeçevre saran bir gaz kütlemiz var. Bu gaz kütlesinin hepsinin farklı görevleri var. O yüzden bu gaz kütlesi bizim için çok fazla önemli arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dersimizi burada sonlandırıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.